Milli Eğitim Bakanlığı ve Türk Standartları Enstitüsü ile 27 Temmuz 2020 tarihinde imzalanan eğitim kurumlarında hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyonu önleme işbirliği protokolü çerçevesinde başlayan Okulum Temiz Belgelendirme Çalışmaları 2021-2022 eğitim öğretim yılında tüm okulların belgelerinin yenilenmesi süreciyle devam ediyor. Konuyla ilgili yapılan açıklamada Düzce'de bu süreci büyük bir titizlikle sürdürerek ve salgın döneminde gerekli koşulları sağlayarak Okulum Temiz belgesi alan tüm okullarda bir yıllık sürenin dolmasını beklemeden belge yenileme denetimleri Haziran ayı itibariyle başladı. Görev başındaki 19 denetçiye çalışmaların hızlanması için 4 denetçimiz daha katıldı. Denetçilerimiz tüm okulları anlık olarak izleyip değerlendirmekte ve belirtilen ihtiyaçları hızlı gidermektedir. Şu ana kadar 190 okulumuzda tetkik yapılmış olup okulların açılmasına kadar olan süreçte tüm okullarımızın denetimlerinin tamamlanması planlanmaktadır. Bu süreçte okulun ziyaretçi şartları, sınıf, lavabolar, pansiyon ve diğer kısımların temizliği, salgın dönemine ilişkin vaka takibinin nasıl yapılacağı gibi hususlar dikkatle değerlendirilmektedir. 2021-2022 eğitim öğretim yılına başlayacak olan okullarımız, öğrencilerimizi okulun temiz belgelerini yenilemiş olarak karşılayacaklardır denildi.